Sıfır Pozitif Yayınları A Y T Matematik A Kitapçı onuncu sorusuyla beraberiz. İlk öncelikle soru üzerinde sizlerin denemenizi, çözmenizi ve devamında benim çözümümü izlemenizi istiyorum. Şimdi gelin sorumuzun çözümüne geçelim. Görmüş olduğunuz gibi burada bizlere C değerinin hangisi olabileceği soruluyor. Ve soruya baktığımızda bizlere soruyu asıl çözdürecek olan kısımlar burada yer alan metinler olacak arkadaşlar. Şimdi metinlerimizi okuyalım. Denkleminin kökleri, yani burada bir denklemimiz var, bir de burada bir denklemimiz var. Yukarıda yer alan denklemimize birinci denklem, altta yer alanı da ikinci denklem şeklinde ilerleyelim. Birinci denklemimizin kökleri diskriminantının bir eksiği ve bir fazlasına eşit olup dedim durdum. Neden durdum? Burada yer alan ikinci tarafta altını görmüş olduğunuz gibi kesikli bir şekilde çizdiğim kökler toplamı ifadesi. Birinci denklemimizin kökler toplamı değerini alt kısımda yer alan ikinci denklemimize yerine koyduğumuzda bir kök oluyormuş. Yani kök olması durumunda ne olacak arkadaşlar? Bizim ikinci denklemimizi sıfırlayan değer olacak. O halde tekrar ediyorum. Birinci denklemimizde bulduğumuz köklerin toplamı ikinci denklemimizin bir kökü, yani sıfırlayan değeri diyebiliriz. Şimdi e, diskriminant ifadesi demiş. Hemen kalemimizi elimize alalım ve diskriminantı açıklayalım. Diskriminantı nasıl ifade ediyorduk arkadaşlar? Delta b kare eksi dört a c şeklinde ifade ediyorduk. Hemen bunu şöyle boyayalım ve bir kenara alalım. Çünkü bize lazım olabilir. Şöyle kenara aldık. Tekrardan kalemimize geçtik ve devam ediyoruz. Hemen birinci denklemimizde baktım ikinci dereceden. O halde ben bunun köklerine x bir ve x iki diyorum. Tabii ki siz buna a bir veya a iki de diyebilirdiniz. Ancak bu tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Ben şu anda çözümü anlatırken x bir ve x ikiden devam edeceğim. x birim deltamın bir eksiğine, x iki değerim de delta'nın bir fazlasına eşit oluyormuş. O halde bunları yazdıktan sonra e, bu tarz sorularda kökler toplamı veya burada başka ne olabilirdi arkadaşlar? Kökler çarpımı olabilirdi veya başka ne olabilirdi? Kökler farkı olabilirdi. Hemen onları da bir kenara daha açıklayıcı olabilmek adına not alalım. Kökler toplamımız neydi? x bir artı x iki ve biz bunu nasıl ifade ediyorduk? Eksi b bölü a. Kökler çarpımımız x bir çarpı x iki ve bunu da c bölü a şeklinde ifade ediyorduk.
Devamında kökler farkımızın mutlak değerini kök delta yani diskriminant bölü mutlak A olarak ifade ediyorduk. Peki burada yer alan B, A, C, delta bu ifadeler nereyi temsil ediyor? Hemen ona da ufak bir şekilde değinelim. Tabii ki biliyorsanız siz bu kısımları ilerletebilirsiniz. Bir burada yer alan A ifademiz arkadaşlar ikinci dereceden denklemimizin x karede yer alan yani x karemizin baş katsayısı olacak. Hangisi olacak? A değerimiz. Görmüş olduğunuz gibi birinci denklemimizin A değerini sembolize eden kısım sayı ne olacak? bir. Peki burada yer alan B ifademiz nereyi temsil edecek? İkinci dereceden denklemimizin x'in katsayısı. Yani burada mesela görmüş olduğunuz gibi A. Peki C bizler için neyi sembolize edecek? İkinci dereceden denklemimizin sabit sayısı. Yani burada mesela örneğin B. B'yi sembolize edecek. Şimdi sorunun tekrardan çözümüne geçelim. Bunun kökler toplamı. x bir ve x ikiyi ne yapıyorum? Taraf tarafa topluyorum. Eksi bir ve artı bir birbirini götürecek ve geriye iki delta kalacak. Şimdi ben de kendim çözerken hemen dedim ki bir deltayı yerine yazayım. Bakalım ne olacak. Deltayı yazalım. B'nin karesi. B bizim için neyi sembolize ediyordu? A değerini. A'nın karesi. Eksi dört. A değerim benim için neyi? X karenin baş katsayısı yani bir. C değerim de benim için sabit sayı yani B'yi sembolize edecekti. O halde deltamın değerini dedim ki A kare eksi dört B olarak buldum. Peki buradan baktım ki sorunun çözümü yürümüyor. Neden yürümüyor? Çünkü iki farklı bilinmeyen var. O halde hocam x bir çarpı x ikiye geçebilir miyiz? Diyelim ki geçtim. Bu sefer ne olacak? iki kare farkı olacak. Çarptın. Delta'nın karesi eksi bir. E buradan da bir yine iki bilinmeyen gelecek. E bu da işime yaramadı. Kökler toplamı da işime yaramadı. Şöyle hatta ne yapalım? Onları kırmızı kalemimize alalım. Bu da benim işime yaramadı. Bu da yaramadı. O zaman geriye dedim ki bunu kullanalım. Yani neyi? Kökler farkının mutlak değerini kullanalım. Hemen gelelim kalemimizi alalım, kullanalım. x bir eksi x ikinin mutlak değeri dedim. Delta x bire ne dedim? Delta eksi bir dedim. Eksi dedim, parantezimi açtım. Mutlaka buna dikkat edelim. Çünkü işaretler birbirine karışabilir. İkinci kökmede ne demiştim? Delta artı bir dedim. Parantezimi kapattım ve mutlağımı da kapattım. Şu da mutlak yamuk dursun. Durmasın daha doğrusu. Düz dursun.
Bu benim neye eşit olacak? Delta eksi bir eksi delta eksi bir ve mutlağımı tekrardan kapattım. Yine aynı şekilde deltalar birbirini götürdü. Eksi iki mutlak içerisinde bu benim neye eşit oldu? ikiye eşit oldu. He, tamam. O halde benim x bir eksi x iki değerim neye eşitmiş mutlak değer içerisinde iki. Peki bu iki değerim de neye eşit olacak? Kök delta bölü mutlak a'ya eşit olacak. O halde hemen şöyle geldim. Biraz soruyu aşağıya kaydırdım izninizle. Şöyle kay, yukarıda da yer alsın o. iki değerim benim kök delta bölü mutlak a'ydı. Mutlak a değerimiz neydi arkadaşlar? Birinci denklemimiz için burada yer alan baş katsayımız birdi yani. O halde geri geldim aşağıya. bire koydum. iki eşittir kök delta bölü birden bir geliyor zaten. Bunun bir etkisi yok. O halde ben bu her iki tarafında karesini aldığım takdirde ikinin karesi dört olacak ve kök delta da buradan kareler birbirine götürdü. Delta şeklinde geldi. Ben delta değerimi ne buldum? dört buldum. O halde x bire başta ne demiştik biz? Delta eksi bir demiştik. x ikiye ne demiştik? Delta artı bir demiştik. Delta eksi bir yani dört eksi birden bir kökümüz üç geldi. Delta artı bir yani dört artı birden de bir kökümüz beş geldi. Ve x bir artı x ikiyi o halde buradan ne buldum? sekiz buldum. Bu bulmuş olduğum sekiz değeri benim neyi sembolize edecek? Buradaki sekiz değerimiz yani kökler toplamımız ikinci denklemimizde arkadaşlar bir kök. Yani ben sekizi bu denklemde direkt aldım yerine koyduğumda sıfırlayacak. Hemen gelelim yerine koyalım. Kalemimi aldım, tekrardan şu tarafa geçiyorum. sekizin karesi eksi altı çarpı sekiz artı c sıfır olacak. sekizin karesi neydi? altmış dört eksi kırk sekiz artı c sıfıra eşit olacak. Buradan da c değerimi ne olarak bulacağım? Eksi on altı olarak bulup cevabımı B seçeneğini işaretlemiş olacağım arkadaşlar. Soru hakkındaki düşüncelerinizi ve çözüm hakkındaki düşüncelerinizi mutlaka yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bu tarzda daha fazla içerik için de kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.